Herkese merhaba. Bu hafta sonu Türkiye'nin havası nasıl olacak hep beraber bakalım. 10 Şubat Cumartesi günü Çanakkale açıklarında ve Çanakkale'nin kıyı kesimlerinde hızı saatte 45 kilometreyi geçen kuvvetli rüzgarlar görülebilir. Sıcaklıklar Marmara genelinde, Ege, Akdeniz ve Karadeniz kıyılarında 15 derece üzerinde seyredecek. Ege'nin iç kesimleri, İç Anadolu'nun geneli, Karadeniz'in ve Akdeniz'in iç kesimlerinde, Güneydoğu Anadolu'nun genelinde sıcaklıklar 10 derece üzerinde seyredecek. İç Anadolu'nun doğusu ve Doğu Anadolu genelinde sıcaklıklar genelde 10 derece altında, yer yer 5 derece altında seyredebilir. 10 Şubat Cumartesi günü Ankara 12, İstanbul 14, İzmir 17 derece olacak. 11 Şubat Pazar günü Ege ve Marmara kıyılarında hızı saatte 45 kilometreye geçen kuvvetli rüzgarlar görülebilir. Ege ve Marmara kıyılarında kuvvetli rüzgara karşı tedbirli olmakta yarar var. Sıcaklıklar Marmara genelinde, Ege, Akdeniz ve Karadeniz kıyılarında 15 derece üzerinde seyredecek. Pazar günü Ege'nin iç kesimleri, İç Anadolu'nun geneli, Karadeniz ve Akdeniz'in iç kesimlerinde, yer yer Güneydoğu Anadolu'nun batı kesimlerinde sıcaklıklar 10 derece üzerinde seyredecek. İç Anadolu'nun doğusu ve Doğu Anadolu genelinde genelde 10 derecenin altında, yer yer 5 derecenin altında seyreden sıcaklıklar da göreceğiz. Pazar günü Ankara'nın 13, İstanbul'un 15, İzmir'in 16 derece olacağı tahmin ediliyor. Güncel hava durumu bilgisini aktarmak üzere tekrar karşınızda olacağım. İyi günler diliyorum.